Arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'le ilgili her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdi ise yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yepyeni görüntüler ve haberlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Fahriye Evcen, Uyanış Büyük Selçuklu Alparslan dizisiyle ekranlara geri dönüyor. Güzel oyuncu Karan Bebek e, doğduktan sonra ilk kez böyle uzun soluklu bir projeyle ekranlara geri dönüyor. Herkes çok heyecanlı. Fahriye Evcen de çok heyecanlı olduğunu dile getirmişti. En son gelişmelerin hepsi kanalımda olacak arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.